Selamlar arkadaşlar, Pokemon Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında biraz kaldığımız yer değil. Omzumda gördüğünüz Beldum var ya, onu kayıt dışında tuttum ve fotoğraflarını şu an ekranda görüyorsunuz. Harikaydı ama tutuşum. Bu Beldumlar sürüce çıktı, baktım en güçlüsü bu. Attım poke topunu, girdi içeri. Bir de şifa makinesini görüyorsunuz. Onu da nereden bulduğumu şimdi gidip gösteririm size. Beldum'u çıkardım. Bu uyuyor. Karkated güzel vurur buna. Beldum'u geri çektim. Karkated omzumdan indi. Ve ateş kullansın. Aynen öyle. Aa, tek atmadı. Gece keçiyle işini bitirelim. Kaktüs çıktı. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu bölümde kendime ev yapmak istiyorum. O yüzden Poyraz'la buluşup güzel bir mekan bulacağız. Şimdi ben bunu nereden bulduğumu göstermek için oraya gideyim. Bakın arkadaşlar, böyle çevrede kimsesiz olan bir fosil makinesi buldum. Bunu alıyorum. Yürü yürü bitmiyor arkadaşlar ya. Bu iyilik, bu iyilik makinesini bulamayacağım galiba. Aa, şurada yeni Pokemon'lar. Bu da güçsüz bir şeymiş ya. O zaman kimi çıkarayım? Mustangs'i çıkarayım. Şunu artık Snorlax yapmak istiyorum ya. Isır kullan. Hadi. Heh, tamam. Şimdi güle güle. O yüzden M'ye basıyorum. Chespin'e geldim. Evrimleştir tuşuna basıyorum ve, ve Quilladin yapıyorum. Ve şu an Quilladin oluyor. Hadi. Aynı Pokemon Go'daki evrimine benziyor. Ve Quilladin geldi. Oo, benim yarım kadar. Bakalım yeni özelliklerimiz ne? Takedown, Bite. En düşük özelliğim Reload. Bunun yerine ne koyabilirim? Tohum bombası olsun. Sarmaşık özelliğini kaldırıp ne koyabilirim? Bite'ı kaldırayım. Yo, ba Needle Arm'ı bunun yerine koydum. Tamam. Bunun yerine bir şeyler geldi mi? Gelmedi. Aa, Crocodile'ın en küçük hali neydi? Croagunk mıydı? Bakalım Quilladin'i deneyelim. A bir Sandile ve bayılttı. Güzel, güzel bir Pokemon oldu bu. Sandile'den güneş gözlüğü çıktı arkadaşlar. Bunu takabiliyorum. Takamıyor muyum? Taka Aynen böyle takabiliyorum. Bakın. Bu gözlük yakıştı mı? Yakışmadı. Bunu hangi Pokemon takabiliyor sizce? Tabii ki de Squirtle. Pokédex'imizi kullanalım. Horsea gel buraya. Horsea. Canım Horsea'm. Bakın bunlar yine sürü halinde. Kaydet. Ha, Horsea. Pokédex'imize kaydedildi. Bir Gyarados. Wow, bu güzel X P verir bana. Gel bakalım, gel gel gel. Çık Beldum. otuz level'mış. Çok da vermez ya. Neyse, Beldum iyi kazanacak. Kimle yer değiştirsin? Su türü. O zaman bitki türü çıksın. Şu koza bak, koza. Oo, güzel vurdu. Iskaladı. Seed Bomb kullanalım. Quilladin nerede acaba? Quilladin yok. Ama yine güzel vurdu. Yarıya indirdi canını.
Bakalım ne? Take down kullansın o zaman şimdi de. Yakalasam mı acaba ya? Ben buna binebilirim şimdi de. Belki isterseniz Gyarados yapabilirim ama bir Magikarp tutup. Hele Shiny falan bulursam ilk bölümkü gibi harika olur. Gyarados'u bayılttık. İyileştirme makinesini buraya bıraktım arkadaşlar. Şimdi şu saat kulesine gireceğim. Bakalım içeride ne var. O bir iyileştirme makinesi burada da var. Sandıkta ne var? Zırh var. Almayayım ya, gerek yok. Pokemon'u bozuyor bence zırhlar. Bakalım burada bir şey var mı? Yok. Varil dolu mu? Hayır. Ee, fırınlar da boş. Redstone blok işimize yarayabilir. Yarıyor mu? Aslında yaramıyor. Bırakayım o zaman çünkü çevreye zarar vermeyelim. Yetkililer kızmasın bize. Fıtı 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 fıtı. Ve fenerin tepesine çıktım. Burada sandık var. Tabii ki de bunun içi boş. Ne bekliyorum ki? Buradan suyu atlayabilecek miyim? Evet, suyu atlarım. Hoppa. İyi ki ölmedim. Şu kuş. Ha, bir sparrow. Şunu aldım. Bakalım çevrede güzel bir Pokemon var mı? Pelipper buldum. Pelipper'la kapışmaya devam ediyorum arkadaşlar. Koalete hadi. Charge'ımı yine bayıldı arkadaşlar. O yüzden Fener'e geri dönüp hemen iyileştireceğim. Bunu bayılttıktan sonra tek down'ı kullan. Hadi Koalet'in. Hadi Beldum'u evrimleştirmek istiyorum. Belki uçabilirim. Daha rahat ulaşım falan. Hadi beş kaldı ama. Al bakalım yemeğimi yiyeyim. Ben iyileştireyim. Bakayım yirmi altı level, otuz level. Güzel. Hemen şurada iyileştireyim. Aşağıda kum hayaleti Pokemon'u vardı. E tekrardan yolumuza devam edelim. Daha buradan çıkamadık ama olsun. Köprüden geçiyoruz. Solumda Wooper, arkamda Hoothoot, şurada logo ve bir böcek türü önümden uçarak geçiyor. Merak ettim, Beldum'da acaba özellik var mı? Aa, evrimleştirebiliyorum, ne kadar güzel. Özellik yok. O zaman bir evrimleştirelim, Metang yapalım. Acaba kim gelecek? Evrimleş bakalım. Gözlüklerim de havalı ha. Hadi Metang. Hadi binebilirim umarım sana ha. Bakalım üç tane hamle öğrenmiş. O zaman harika. Şurada Bunnelby ile deneyelim. Bunnelby de dört level yalnız ha. Dişli bir rakip olamadı. Poyraz'la buluşalım, belki bir maç atarız. Bunu tek atacağı kesindi. Şifa makinesi nerede bulduğumu hemen size göstereceğim arkadaşlar. Bütün bölüm galiba içime kurt etti bu. Şurada bir yerde bulmuştum. Gidiyoruz. Ve sonunda buldum arkadaşlar. Sağlık makinesi nerede bulduğumu. Aslında sağlık makinesini burada bulmamışım. Haritamı açayım bakın neredeydi. Şurada bir yerde şifacının yeri var. Orada buldum büyük ihtimalle. Tahmini olarak, çünkü burada duruyor. Envanterimdeki de duruyor benim. Bu adamda nelerin olduğunu size göstermek istiyorum arkadaşlar. beş tane revive var. Sizce bunları çalmalı mıyım? Çalmamalıyım. Çünkü burada altmış dört tane Rare Candy var. Large Candy var. Evolve taşları var. Demiri var. İyi, başka neleri vardı bu adamın? Bakın bir tane usta topu var. Eğer yani güzel efsane Pokemon bulursam acımam, alırım. Biliyorsunuz beni. Şurada P C var. P C görünce aklıma geldi bu arada arkadaşlar. Artık Cobblemon'la P C menüsünü özelleştirebiliyorsunuz. Örneğin geldiniz buradan şuna bastınız, buna tıkladınız ve buradan renkleri görebiliyorsunuz bakın. Tabi özellikle özel biyomlara geçerseniz Örneğin ben mağaraya gittim. Böyle bir wallpaper kazandım. Ormandayım diye böyle bir wallpaper kazandım. Ee, bu önceki bölümde Namal'ın yanından geçtik ya. Volkanik biyomlardan da geçerseniz bunu alıyorsunuz. Sahil kıyısından da geçerseniz bunu alıyorsunuz. Chikorita'nın evrimini buldum arkadaşlar. Bakalım kaç level Chikorita gördüm sandım de. Yokmuş, kırk beş level. O zaman kimi salıyorum ilkin? Metang'ı salalım. Ardından Charged'ı salıyorum ki ateş türü. Güzel bir X P geleceğini düşünüyorum. Flame Charge kullan bakalım. Aa, uyanmasaydı iyiydi. Boyu da kısaymış bunun ha. Charged neredesin ya? otuz vurdu. Sıkıntı. Fire Spin. Neyse pek vurmuyor zaten. Buna bir buna bir burn efekti verirsem pek işe yarayacağını düşünmüyorum bu Pokemon. Çünkü burn etkisiyle hatalarının bazılarını kaçırabiliyor. Kimi çıkarabilirim? Stufful'ı salayım. Çünkü Stufful da sağlam bir normal tür Pokemon'u. Belki evrimleşir hem bu bölüm. Ee, galiba yalan oldu onun evrimleşmesi. Qualedin'i çıkardım. Takedown'ı kullan dedim. Bir canı kaldı arkadaşlar. Poketop denemeliyim, denememeliyim. Galiba denemeyeceğim. Güzel X P verecek çünkü. Umarım arkadaşlar siz de benimle hemfikirsinizdir. Yorumlarda bir tartışalım şunu. Zaten artık çok geç. Bakalım belki bir dahaki bölüm bulurum. Miracle Seed. Aa, bunu buna verebilirim çünkü bitki türü hamlelerini güçlü kılıyormuş. yüzde kırk dört. Bakalım bir şey yok. Şimdi otuz iki oldu. Yeni özellik geldi mi? Bu pek işe yaramıyordu. Közümüz var. Yine bir şey. Aa, Lava Bomb işe yapar. Fire Spin pek vurmuyormuş zaten ya. Daha güçlüsü yok mu? Ingrate daha iyiymiş. Bakalım. Fight yerine ne koyabiliriz? Bir şey koyamayız. Metang'da zaten bir şey yok. Şunu bayıltayım. Poyraz'la buluşacağımız yere gideyim. Biraz da malzeme toplarım ki evi yapmaya başlarım ben. Poyraz da kendi evini yapacak zaten. Hadi iyilik makinesi dol artık. Bu arada burada bir pazarımız var. Şunu bıraktım. Üstüne potumu koydum. Bakın geldi buraya. Başarımımı aldım. Şimdi şunu şöyle diziyoruz. Üstünü kapıyoruz. Şöyle diziyormuşuz. Yanlış söyledim arkadaşlar. Ve geliyor yavaştan. Sonra bununla neler yapabilirim bir bakalım. Bundan üç tane olduğunda large candy aldım. Bunu da büyüteyim bari, kullanırım. Şimdi Munchlax'i çıkarayım. Munchlax'e verdim. otuz bir level oldu. Hadi evrimleşmiyor musun artık ya? Evrimleş Munchlax. Bir Snorlax olarak görmek istiyorum seni. Şimdi iyilik makinesi doldurmuştur herhalde. Yola kaldığımız yerden devam edelim. Bir Pichu. Kaç level'sın Pichu? on level'sın. Pek seni geliştirmekle uğraşamayacağım. O yüzden Charge'ı çıkarayım. Flame Charge kullandım. Aa, Farchit. Elektrik hit mi arkadaşlar? Vay. Güzel Pokemon'dur ama güçsüz. O yüzden Stufful'ı da otuz bandına çıkarayım ben. Stufful hemen güç kullan. Pikachu. Evet arkadaşlar, bu arada bunlar e, Pokemon spamlanmasında yardımcı oluyor. Bir Torchic. Bu Blaziken demek oluyor bu arada. Gel bakalım.
Bakın şunların etrafında e, particle var. Bakın görüyorsanız. Bakın şurada çıkıyor. Bu Pokemon Go'daki hani vardı ya, bir item basıyorduk etrafımızda mavi çember oluşturuyordu. Ha, bu onun karşılığı. Ben seni neyle bayıltacağım ki? Ee, direkt Poketop. Ama oyun benimle dalga mı geçiyorsun? Şurada bir Scorbunny var zaten. Aa, kimle yakalayacağım ben seni? Torch shot gir. Scorbunny'yi istiyorum. Scorbunny'yi istiyorum. Ama olmaz böyle şey. Önümden evi geçiyor. Bunlardan Poyraz'la biz yapalım. Aha Raus. Kaliteli yermiş burası ha. Evi buraya atıyoruz. Sen benimle dalga mı geçiyorsun ha? Yanımdan geçiyorsun. Ben bu Poketop atabilir miyim? Ben bunu ateş türüyle vuracağım. Bakalım ne kadar vuracak. Kritikal vurdu. Hadi. Eevee, sonraki hedefim sensin yani. Yok kaçışın. Pikachu'lar var. Ska Bari cümlem bitsin. Gir Poketop'una. Uslu usludur. Öldü ya. Hadi iyileşin bakalım. Scorbunny gel buraya. Ralts var. Eevee var. X P'in de yakın. Gel buraya. Ne kullansın? Payback kullan. Bu arada arkadaşlar bunların ateş su diye ayrılan türleri vardır muhakkak. Onları şimdi görürüz ya da ilerleyen bölümlerde, çünkü şimdi nasıl yapıldığını bilmiyorum. Yapımcıya sorarım, söyler, ben de size söylerim. Sana baby dolu özelliğini öğreteceğim. İkinci Eevee geliyor. Canım benim nasıl geliyor? Tatlı tatlı. Oho! Ve altıladım. Sonunda ve evrimleşebiliyormuş. Şimdi ne yapıyoruz? Eevee. Eevee sana Poketop deneyeceğim. Şimdi takır takır Poketop deneyeceğiz arkadaşlar şurada. Gel sen de. Gel sen de. Gel sen de. Oha, bir tane girdi. Kimi yakaladım? Pichu'yu yakaladım. Bir tane daha Pichu yakaladım. Bunu yakalayamadım. Pikachu'yu yakalayamadım. Eevee'yi de yakalayamadım. Eevee nerede? Burada. Şu da yirmi bir level, bu da yirmi üç level. yirmi üçü ben kendime alırım. yirmi biri de herhalde Poyraz'a veririm. Ya da Pichu'ları ister. Ve yakalandı. Kısa bir duyuru yapmak isterim arkadaşlar. Cobble P K G yakında yeni sürümüyle çıkacak. Haberiniz olsun. Bu video buraya kadardı. Eğer bir sonraki videonun daha hızlı gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bol bol yorum yazarsanız ve bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.
ヤナギンバイバイ。